Merhabalar, bugünkü sorumuz kosinüs 36'nın değerini bulmak. Kosinüs 36'nın değerini bulup altın oranla ilgisini görmeye çalışalım. Kosinüs 36'nın değerini bulmak için ilk önce çok kullandığımız bir üçgeni çizip üzerinde yorum yapmaya çalışalım. Burada çizdiğimiz üçgen ABC üçgeni olsun. Bu üçgenimizde 108, 36, 36 üçgeni olsun. Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağız. Şuradan bir 36'lık derecelik açı aldık. Dolayısıyla dış açı 72. O halde buranın da 72 olduğunu söyleyebiliriz. Buraya D diyelim. Kenarlar 36'nın gördüğü x olsun. BC uzunluğu y olsun ve biz y bölü x'i bulmaya çalışalım. Tabii ki burada bir benzerlik kuracağız. Nasıl benzerlik kuracağız? Buranın 108 olduğunu dikkat ederseniz 36, 36, 108 üçgenleri benzer. Yazıyorum. A, B, D üçgeni benzerdir. B, C, A üçgenini yazabiliriz. AB'nin yani x'in BC'yi Y'ye oranı eşittir. AD'nin dikkat ederseniz burası da x. Buraya y eksi x kaldı. Aynı mantıkla burası da y eksi x. Yani y eksi x'in x'e oranı olacaktır. Küçük bir içler dışarı çarpımı yaptık. X kare eşittir y kare eksi xy dedik. Hepsini sağ tarafa atalım. Y kare eksi xy eksi x kare eşittir 0 denklemine ulaştık. Şimdi yapacağımız işlem bize y bölü x sorulduğu için hem sol tarafı hem de sağ tarafı x kareye bölmek. Bakın sol taraftan ne geldi? Y bölü x'in karesi eksi y bölü x eksi 1 eşittir 0 oldu. Artık bir şeye benzedi. Y bölü x'e eğer ben t dersem t kare eksi t eksi 1 eşittir 0 denklemine ulaştık. Zaten buradan t'nin fi olduğunu direkt söyleyebiliriz. O halde y bölü x oranı fi'ymiş. Şimdi acaba bunu nasıl kullanacağız? Onu görmeye çalışalım. Yine bir 108, 36, 36 üçgenini çizip üzerinde yine yorumumuzu yapalım. 108, 36, 36, x, x, y olsun. Şimdi burada biz bir sinüs teoremi yapacağız. Nasıl yapalım? X bölü sinüs 36 eşittir y bölü sinüs 108 yazdık. Düzenleyelim. X bölü sinüs 36. Buraya da y bölü sinüs 72 yazarım. Hemen sinüs 72'yi yarım açı yazacağım.
X bölü sinüs 36 eşittir y bölü 2 tane sin 36 çarpı kosinüs 36 oldu. Sağdan ve soldan sinüs 36'ları sadeleştirirsek bakın 2 tane kosinüs 36'nın y bölü x olduğunu bulmuş olduk. Y bölü x neydi? Fi. O zaman kosinüs 36'nın değerinin de fi bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Peki değerimiz kaçtı? Fi hatırlarsanız kök 5 artı 1 bölü 2 idi. Bir de 2'ye bölersek de o halde bizden istenen değerin kök 5 artı 1 bölü 4 olduğunu söyleyebiliriz.